Kadının tüccar eşi vefat etmiş, ardında üç çocuk bırakmıştı. Çocuklarından en büyüğü on yaşındaydı. Çok az miktarda para bırakmıştı onlara. Etrafı düzenlerken bir kağıt gördü kadın. Kağıtta eşine on bin cüneyh borcun olduğu yazılıydı. Bir avukata giderek eşinin dosyalarını gösterdi. Mahkemeye çıkıp adamdan şikayetçi oldular. Hakim huzuruna çıkınca hakim dosyalara ilk bakışta bunların delil olmayacağını anladı. Ancak üç çocuklu bu dul kadının halini görünce acıdı. İlk celsede tüccar mahkemeye çağrıldı. Hakim tüccarı yanına çağırarak, bu kadının eşi vefat etmiş, ardında da üç yetim bırakmış. Sen aranızda ne geçtiğini muhakkak biliyorsun. Bilesin ki Allah seni bu borcundan dolayı sorguya çekecektir. Allah senin de onun da ne yaptığından haberdardır. O gün ne bir dirhem ne de bir dinar seni Allah'ın azabından kurtarabilir. Şimdi söyle, bu kadının iddiasına ne diyorsun dedi. Adam biraz düşündükten sonra hakime, bana yarına kadar mühlet ver, rahmetliye olan borcumu ödeyeyim dedi. Hakim adamın iyi üslubunu görünce ona, yarın seni evimde bekleyeceğiz, oraya gel dedi. Ertesi gün tüccar hakimin evine gitti. Kadın ve üç yetimi onu beklerken buldu. on beş bin uzattı. Yazan miktardan beş bin cüneyh fazlaydı. Hakime geri kalan beş bin cüneyh borcu rahmetli kaydetmemiş deyince kadın sevinçten ağlayarak ellerini semaya kaldırdı ve Rabbine şükretti. Bu dürüst adama teşekkür ederek evine mutlu bir şekilde döndü. Üç gün sonra kadın eşinin diğer dosyalarını buldu. Kağıtta tüccarın borcunu ödediği yazılıydı. Hızla hakimin evine giderek bulduğu yeni kağıtları uzattı ona. Hakim tüccarı arayarak evine çağırdı. Tüccar geldiğinde çok mutluydu. Hakim gülümseyerek, hikayeni anlat bakalım takvalı adam, neler oldu? Borcunu ödemişsin, neden bize söylemedin? Borcundan daha fazlasını neden ödedin diye sordu. Tüccar, vallahi size verdiğim parayı durumu ağır olan kızımın ameliyatı için biriktirmiştim. Evinize geldiğim o gün ameliyat olacaktı kızım. O an Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisini hatırladım. O, mallarınızı zekatla koruyun, hastalarınızı sadakayla tedavi edin, belaya dua ile karşı koyun buyuruyor. Ve Rabbime ihlasla yaptığım bu amelimle, Rabbim sen biliyorsun, bu kadın ve yetim çocukların paraya daha çok ihtiyacı var. Her şeye gücü yeten Rabbim kızıma şifa ver diye dua ettim. Dün kızıma yeni tahliller yapıldı. Tamamen iyileşmiş, ameliyata da ihtiyacı kalmamıştı. Doktorlar çok şaşırdı. Gündüzü oruç, geceyi ibadetle geçirerek Rabbime şükrettim. Verdiğim parayı geri almayacağım. Ne zaman ihtiyaçları olursa ben buradayım dedi.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Karun, Firavun yönetiminde Mısır'da yaşayan Musa aleyhisselamın kavmi olan İsrailoğullarındandı. Bu kavim Firavun'un emrinde eziyet görüyordu. Musa aleyhisselamın gayesi İsrailoğullarını Firavun'un eziyetlerinden kurtarmaktı. Karun çok zengindi. Sarayının bir odasında altın, gümüş ve mücevherlerini koyduğu demirden bir kasa vardı. Anahtarını da ancak birkaç güçlü adam taşıyabiliyordu. Karun İsrailoğulları gibi değildi. O hiçbir zaman onlar gibi köle olmamış, Firavun'un yolunu izlemiş, onun gibi zulmetmiş, dünya hayatını tercih etmişti ve emrinde de birçok kölesi vardı. Musa aleyhisselamın Karun'u doğru yola davet etmesi gerekiyordu. İsrailoğullarından bilgin kişileri ona gönderdi. Onlar Karun'a kibirlenme ve zulmetme dese de Karun onların bu sözleriyle alay etti. Musa aleyhisselam bu sefer kendisi, "Ey Karun, Allah sana sayılamayacak kadar çok servet verdi. Seni imtihan ediyor. Ya şükredeceksin ya da küfre düşenlerden olacaksın. Allah'ın sana vermiş olduğu zenginliği sana ahireti kazandıracak şeylerde sarf ederek ahiret yurdu için harca. Dünyadan da nasibini unutma. Allah'ın sana ihsanda bulunduğu gibi sen de ona ihsanda bulun. Birincisinin meyveleri sana Allah'ın rızası ve merhametiyle ahirette verilecek. İkinciye gelince dünyada verilecek, azalıp bitecek.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Senden önce niceleri geldi geçti. Allah kendinden önceki devirlerde ondan daha kuvvetli ve daha çok mal biriktirmiş kimseleri helak etti. Onları günahlarından dolayı cezalandırdı. Allah'ın gazabından sakın. Ancak ne var ki Karun, Musa aleyhisselamın sözlerine kulak asmayarak, bunlar bana bendeki bir ilimden dolayı verilmiştir. Ben bu serveti hak ediyorum.
قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Derken Karun ihtişam içinde kavminin karşısına çıktı. Hizmetkarları hazinelerin anahtarlarını taşıyordu. Dünya hayatını arzulayanlar şöyle dediler. Keşke Karun'a verilenin benzeri bizim de olsaydı. Gerçekten o çok büyük bir devlet sahibidir dediler. Kendilerine ilim verilmiş kimselerse yazıklar olsun size. İman edip salih amel yapanlar için Allah'ın sevabı daha hayırlıdır dediler. O sırada kendisi ve sarayı yerin dibine geçti. Karun'un hikayesi de burada son buldu. Daha dün onun yerinde olmayı arzu edenler şöyle demeye başladılar. Vay! Demek ki Allah kullarından dilediği kimselere rızkı bol verir ve kısarmış. Allah bize lütfetmiş olmasaydı bizi de yerin dibine geçirirdi. Allah'a hamdolsun. Bizleri bağışla ya Rabbi.